Sevgili öğrenciler, değerli öğretmen arkadaşlar, değerli veliler, ben Metin Öğretmen. Bugün konu olarak e, size hakikat ve hakikatin peşinde konusunu seçtim. E, bununla alakalı bilgi vermek istiyorum. E, toplumda bazı bozulmalar görüyorum e, ve bunun herkesin e, farkına varmasını istiyorum. Bununla alakalı e, sizleri de aydınlatmak istiyorum. Yalan ağızdan çıktığı an e, havada yakalayıp o yalanı sahiplenecek milyonlar var. Tekrar söylüyorum, yalan ağızdan çıktığı an o yalanı sahiplenecek milyonlar var. Ama değerli dostlar, yalan arkasından milyonlar gitse de yalan yalandır. Yalanın bu kadar e, taraftar bulmasının sebebini ben cahillik görüyorum en başta. Körü körüne e, böyle her şeye körü körüne inanmak, tarafgirlik ve sorgulamamaktan geçiyor. E, toplumumuz maalesef böyle çok sorgulayan bir toplum değil. Yani inanmaya, böyle yalan da atsanız inanmaya daha yakın. Arkasında ne var, ne yok. Yani e, sadece vitrine bakıyor ama hiçbir şey görüldüğü gibi, e, göründüğü gibi değil. Biraz sorgulamamız gerekiyor. Ne kadar zaman geçerse geçsin, mesela e, hakikat yerin dibine kilometrelerce gömülse bile bir an geliyor, arzdan arşa o hakikat fışkırıyor ve tüm yalanlarıyla birlikte, hatta yalan e, söyleyenlerin sahipleriyle birlikte tarihin çöplüğüne gönderiyor. Çünkü hakikat hep aynı. Hayattayken de, ahiretteyken de. Yalanın arkasında herkes gitse de sadece siz kalsanız bile, bakın yalanın arkasından herkes gitsin, sadece siz kalsanız bile doğru düşündüğünüz, hissettiğiniz yerde kalmanız gerekmektedir. Eğer hakikat olduğunu düşünüyorsanız. Yoksa okuduğunuz tüm kitapları, öğrendiğiniz bütün değerleri alt üst etmiş olursunuz. Yalana değil, hakikate gönül vermek lazım. Münafıklıktan uzak yaşamak istiyorsak, münaf- münafıklıktan uzak durmak istiyorsak, öyle bir zamandayız ki en namuslu sözler bile en namussuzların dilinde ve değerler alt üst olmuş. Din artık bir şekle dönüşmüş. İnsanlar ciddi derecede dine zarar veriyor. Bakın asıl musibet dine gelen musibettir. Bize gelen, insanlara gelen musibetler bir şekilde hallolur. Ama dine gelen musibet, e, dinin içini boşaltmak etkisi gösterdiği için e, bu yollarda hiç dolaşmamak lazım. Yani cuma günü cuma mesajı atmak dışında elle tutulur bir değer kalmamış. Geçen videomda da söylemiştim. Bana cuma günü mesaj atıyorsun ama ben adamın hayatını biliyorum. Falso bana cuma mesajı atıyor. Bana o cuma mesajını atacağına o cuma mesajında yazılanları yaşa. Yaşa. Münafıklık yapma. Bakıyorum yardımlar bile sosyal medyadan böyle yapılır hale gelmiş. İsmini, cismini, çalıştığı kurumun ismini, partisinin ismini, ne bileyim nerede ne yapılıyorsa onun amblemini kolye basıyor. Daha sonra yardım ettik diye sosyal medyada paylaşıyor. E hani sağ elin verdiğini sol el bilmeyecekti? Bu mu Müslümanlık? Yani aslında yardıma muhtaç olan sensin. Allah seni e, o yardım ettiğin kişiye gönderiyor ki sen Aslında muhtaçsın bana göre. Allah senin vesilenle yardım ettiriyor ki sen muhtaç olduğun için. Senin günahların temizlensin diye. Ama sen şunu yaparsan, oraya adını, partinin ismini, belediyenin ismini yazarsan yanlışa düşersin. Zaten halkın vergisiyle sen o yardımı yapıyorsun. Şahıs bazında çalışsan bile oraya ismini yazmamalısın. Dinimizde bu yok. Yani sağ elin verdiğini sol elin bilmemesi gerekiyor. Yani sosyal medyada fenomenlere bile bir şey söyleseniz ne diyorlar biliyor musunuz? Yani ne bileyim S M A hastalarına yardım etmek için veya birilerine yardım etmek için. Ya senin takipçi sayın çok. Bunu paylaş dediğinde sizden para istiyor biliyor musunuz? Böyle fenomenler var. Yani her şeyi paraya dökmüş, ticarete dökmüş. Kapitalizmin e, çarkına su taşıyor. Yani bu kadar mı düştünüz? Benim diyor takipçi sayım çok. Bana diyor şu kadar para verirse ben anca o yardımını, o dediğin şeyi yazarım. D M lütfen. İşbirliği için D M lütfen. üç beş kitap okuyan okurlar bile, okur demiyorum ben onlara. üç beş kitap okuyan okurlar bile D M ve işbirliği için irtibata geçiniz. Yahu bin kitap okumadan ben seni kabul etmiyorum. Bir yüz tane inceleme, kitaba inceleme yazmadan ben seni okur kabul etmiyorum. Neyin D M'si? Sen kendini ne zannediyorsun? Bunu okumuş insanlar yaparsa, e bakıyorum okumuş insanlar da bu, yani Instagram'da fenomenler hadi Furya'ya katıldı. Bir akım başlıyor. Hepsi aynı. Kopyala yapıştır, kopyala yapıştır. Böyle kendinden bir şey kattığı yok zaten. Kopyala yapıştır. O akımı yapacaklar. Yani ee, kitap okuyan insanların bunu yapması beni üzüyor. Zaten diğerleri yoldan çıkmış. Kapitalizmin çarkına tutuyor. Link, link veriyor. Elbise linki veriyor. Ayakkabı. E, D M'den lütfen. Ya sen kimsin ya? Yani vallahi acıyorum size. Şimdi Diyojen e, gündüz vakti sokakta insan arıyor ya. Biz de artık insan arıyoruz dünyada. sekiz milyar içinde böyle gerçekten sekiz tane insan arıyoruz gerçek manada. Yani bu fenomenleri anlayamıyorum ya. Gerçekten anlayamıyorum. Yani daha düne kadar e, sağdan soldan takipçi toplamaya çalışanlar belli bir sayıya ulaştıktan sonra kendi böyle bir kasıntı zannediyor, bir şeyler zannediyor. Yani bakın şeye bile yorum yazmazlar. Böyle e, kendinden az takipçi insanların paylaşımlarına bile yorum yazmazlar. Bu kadar kasıntı olmuşlar. Vallahi acıyorum. Gerçekten acıyorum. Ee, ve size Allah'a havale ediyorum. Ee, gülüyorum, geçiyorum sizlere. Eskiden e, güvenilmez kişileri sayardık. Şimdi güveneceğimiz kaç kişi kalmış? Onları sayıyoruz. Eskiden güveneceğimiz kişileri say- güvenilmez kişileri sayıyorduk. Şimdi güvenilir kaç kişi kalmış? Onu sayıyoruz. E, zamanın soytarıları e, halkı eğlendirse de, uyuştursa da değerlerimiz birer birer e, yitiriliyor ve ahlaksızlığa doğru toplum evriliyor. Şimdi televizyonlara bakıyorum. E, sabah işte programlarından tutun akşam programlarına kadar tamamen toplumu uyuşturmaya yönelik programlar. İşte yemek programlara bakın, nimete şükürsüzlük şeklinde geçiyor. Yani nimete şükürsüzlük seansları. İşte bir yandan bakıyorsunuz modalar, defileler, bir yandan zengin diziler, böyle zengin hayatı özendiren diziler. Böyle toplumun gerçeklerinden uzak. Ben her zaman şunu diyorum, çocukları Türkiye televizyonlarından uzak tutun, Netflix masum kalır. Tamamen ahlaksızlık aşılanıyor. Tamamen böyle gösteriş, şatafat, Türk toplumundan habersiz ve buna kanal yöneticileri bu ahlaksızlığa milyon dolar yatırım yapıyor. Çünkü izleniyor, toplum ahlaksız. Ve bu ahlaksızları siz baş köşede oturtturuyorsunuz. Siz Bunlara değer verirseniz ahlaksızlar her zaman başımızda olur. Ama siz bu toplum, e, yani reytinglere bakın televizyonların hangi programlar izleniyor. Siz seyretmezseniz bunlar da seyredilmez. Siz takip etmezseniz o fenomenleri kimse takip etmez. Fenomen anneler türedi. Fenomen işte çocuklar türedi. O çocuklar o fenomenliği kaldıramaz. Bakın hepsi çöker gider yarın. Bunu kaldıramazlar küçük yaşta. Çocukları üzerinden hiç kimse prim yapmasın. Instagram'da, sosyal medyada, Facebook'ta. Çocuklar üzerinden. Bakın çocuklar benim hassas noktam. Fenomen anneler var. Oraya koyuyor bir iki mutluluk fotoğrafı çocuğuyla. Zannediyor ki insanlar tamamen öyle. Hayır. O çocuklar öyle değil. Tamamen münafıklık. Evde o çocuklar o fotoğraftan sonra yetim çocuğu gibi dolaşıyor evde. Anne baba çocuğundan habersiz orada üç beş mutluluk fotoğrafı veriyorlar ve insanlar buna kanıyor. Yapmayın. Yapmayın, münafıklık yapmayın. Yani çocuğu eğer kullanacaksanız o çocukla birlikte yirmi dört saat bir ömür dolu dolu geçirmeniz lazım. Öyle çocuk eğitmek, çocuk fotoğrafı, mutlu çocuk fotoğrafları paylaşmak çok kolay. Önemli olan arka plan. O arka plana odaklanın.